Merhabalar sevgili arkadaşlar. 11. sınıf 2. dönem 1. yazılıya hazırlık videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar karma bir çalışma kağıdı hazırladım sizler için. İçerisinde boşluk doldurma çalışmalarımız var. Açık uçlu sorularımız var. Çoktan seçmeli testlerimiz var. Karma karışık yazılıda fayda sağlayacağını düşündüğüm bir çalışma hazırladım sizler için. Evet, ilk etkinliğimize yani boşluk doldurma çalışmalarımızla başlayalım. Geleneksel yöntemlerle gerçekleştirilen tarımsal üretimde verim arkadaşlar doğal koşullara bağlıdır. Çünkü geleneksel, yani burada modern tarım teknikleri uygulanmaz, doğaya bağlıyız. Bu yüzden doğal koşullar daha belirgin olacak. Türkiye'de pamuk en çok biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgesinde ilk sıradaydı arkadaşlar. Hangi ilimizde en fazla yetiştiriliyor? Tabii ki Şanlıurfa. Yazların yağışlı geçtiği, gür ve çayırların yetiştiği yerler arkadaşlar buralar büyükbaş hayvancılık için elverişli alanlardır. Biliyorsunuz Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan'da büyükbaş hayvancılık çayırların varlığına bağlı olarak gelişme göstermiştir. İskenderun'da demir çelik fabrikası kurulurken, bakın İskenderun'da ham maddemiz yok. Burada enerji kaynağımız da yok aslında ama ulaşım koşulları burada arkadaşlar demir çelik fabrikalarının kurulmasını sağlamıştır. O yüzden burası ulaşım olacak. Türkiye'de ilk rüzgar santrali nerede kurulacak arkadaşlar? İzmir Alaçatı'da kurulacak. Nokta nokta madeninin işlenmesiyle alüminyum metali elde edilir. Arkadaşlar bu da bizim boksit madenimiz. Boksit. Ülkemizde en önemli yatakları Guleman, Kopdağı, Fethiye. Arkadaşlar tatil beldeleri Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Elazığ, Guleman. Buralarda bulunan madenimiz arkadaşlar krom olacak. Güneş enerjisinden yararlanma potansiyeli en az olan bölgemiz bulutluluğa bağlı olarak arkadaşlar iklim koşulları belirleyici olacak burada. Neresidir? Karadeniz bölgesidir. Karadeniz. Hamitabat, Ovaakça, Ambarlı buralar arkadaşlar buradaki termik santraller doğal gazla çalışan termik santrallerimizdir. Doğalgaz olacak burası. Türkiye'nin ilk şeker fabrikası 1926 yılında Alpullu'da yani Kırklareli'nde ve arkadaşlar aynı zamanda Uşak'ta kurulmuştur. Türkiye'de sanayinin gelişimini olumsuz etkileyen en önemli faktörler enerji yetersizliği ve tabii ki arkadaşlar sermayedir. Sermaye yetersizliği. Sermaye. İkinci etkinliğimize geçiyoruz. Arkadaşlar bir dünya haritamız var. Belli başlı yerleri numaralandırmış. Bu numaralı alanlarla ilgili sorularımız var. İlk sorumuz 1 ve 3 numaralı yerde hangi uygarlıklar yaşamıştır? Bakın 1 numaralı yerde İnka Medeniyeti, 3 numaralı yerde de Mezopotamya Medeniyeti ortaya çıkmıştır. 1 numaralı alan ekvatoral yağmur ormanlarının görüldüğü yer. Yani çok sıcak, çok nemli ve çok yağışlı bir yer. Bitki örtüsünün çok gür olduğu bir yerdir. Normalde insanların yaşam için uygun yerler değil. Fakat İnka medeniyeti Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinde yerleşmişler. Çünkü oralar sulanabilir arazilerin bulunduğu yerdir. Bu yüzden insanlar burada tarımı geliştirmişlerdir. Aynı zamanda hayvancılık faaliyetlerini geliştirmişler. Çanak çömlek faaliyetlerini geliştirmişlerdir. O yüzden arkadaşlar İnka medeniyeti iklim koşullarının elverişli olduğu bir alanda sulanabilir arazilerinin varlığına bağlı olarak burada bu medeniyeti ortaya çıkarmışlar. 3 numaralı yerde Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında kurulmuş sulanabilir arazilerin bulunduğu bir yer. Yine verimli alüvyon topraklarının bulunduğu bir yerdir. Bu yüzden arkadaşlar tarıma elverişli olduğu için insanlar burada Mezopotamya medeniyetini kurmuşlardır. İkinci soru, 2 ve 4 numaralı yerde ne tür tarım tekniği uygulanmaktadır? Neden? Arkadaşlar 2 numaralı yer Avrupa. Avrupa denilince zenginlik, bilim, teknoloji aklımıza gelir. Bakın buradaki çiftçiler tarımda makine kullanacaklardır. Bunlar arkadaşlar doğaya daha az bağımlıdır. İstedikleri zaman arazilerini sulayabilecekler. Kaliteli tohum kullanacaklar. Burada gübre kullanımı fazlacadır. Yani burada modern tarım tekniklerini kullanacaklar. Yani intensif metotları burada uygulayacaklardır. 4 numaralı yer Hindistan. Bakın burası fakir, gelişmemiş bir bölge. Doğa burada daha belirleyicidir. Yani yağmur yağdığı zaman arazilerini sulamış olacaklar ve burada makine kullanımı kısıtlı olacaktır. O yüzden arkadaşlar doğaya daha çok bağımlı oldukları için burada ekstansif tarım metotları, yani geleneksel tarım metotları uygulanmış olacak. Yani gelişmişlikle tarımda uygulanan metotlar paralellik gösterir. Ne kadar gelişmişse teknoloji o kadar çok kullanılır. Ne kadar geri kalmışsa o kadar teknolojiden uzak metotlar uygulamak zorunda kalacaklar. O yüzden arkadaşlar 2 numaralı yerde intensif yöntemler, 4 numaralı yerde ekstansif yöntemler daha ön plandadır. Gelelim çoktan seçmeli sorularımız arkadaşlar. 10 tane sorumuz var, test sorumuz var. Bunlara bakacağız ve ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki tarım ürünlerinden hangilerinin üretim alanına devlet müdahale etmektedir? Devlet kontrolünde olan ürünler hangileridir diye soruyor. Arkadaşlar burada birincisi çeltiktir. Çeltik, pirinç. Arkadaşlar sivrisineklerin üreme ortamı, sıtma hastalıklarına sebep oldukları için devlet kontrolündedir. Yani sağlık koşulları burada belirleyici olmuştur. İkincisi de arkadaşlar tütündür. Kaliteyi korumak için tütün de devlet kontrolünde yapılan tarım ürünlerinden bir tanesi. O yüzden arkadaşlar cevabımız 3 ve 4 olacak Edirne.
İkinci sorumuz, yaz yağışı alan yerlerde meralar büyükbaş hayvancılığa elverişlidir. Buna göre haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisi büyükbaş hayvancılığa daha çok elverişlidir? Arkadaşlar şimdi yaz yağışı dediği için hangi bölgelerimizin en fazla yağışı hangi mevsimlerde aldığını bilmemiz lazım. Bunun kısa bir yöntemi var arkadaşlar. Bunu size göstermek istiyorum. Bakın Türkiye haritasının içerisine şöyle kocaman bir tane küçük E çiziyorum. Ve mevsimleri sıralıyoruz. Nasıl sıralıyorduk? İlkbaharla başlıyorduk değil mi? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Aynı bu sıralamayla devam edeceğiz. Bakın karasal iklim bölgeleri, iç kesimler ilkbahar dönemlerinde, Kuzeydoğu Anadolu bölgesi yaz döneminde, Karadeniz sonbaharda ve Akdeniz iklim bölgesi de kış döneminde en fazla yağış alır. Bakın cümleye nasıl başlamış? Yaz yağışı alan yerlerde diyor. Yani o halde ne olacak arkadaşlar? 4 numaralı yer olacak. 4 numaralı yer yaz yağışı nedeniyle çayırların fazlaca bulunduğu bir yerdir. Bu yüzden burada meralara bağlı olarak büyükbaş hayvancılık gelişmiştir. Bu yüzden cevabımız 4 numaralı yer oldu, Denizli. Üçüncü sorumuz, aşağıda bazı yıllarda Türkiye'deki nadas alanları verilmiştir. Şimdi arkadaşlar yıllara baktığınızda bakın 2002'den 2018'e kadar nadas alanlarının giderek azaldığını görüyoruz. Bakın hangi durumlarda nadas alanı azalır? Bunu soruyor arkadaşlar. Nadas alanının azalması bize neyi gösterir? Bakın sulanabilir alanların arttığını gösterir. Çünkü geleneksel metotlar uyguladığımız için doğa koşulları daha belirleyici olduğu için biz kuru tarım yaptığımız için arkadaşlar nadas uygulamasını yapıyoruz. Ama sulanabilir alanları artırdığımızda doğa koşullarından daha bağımsız hale geliyoruz. Bu durum nadasın azalmasını sağlayacaktır. İkincisi arkadaşlar gübre kullanımının artması. Bakın toprağı nadasa bırakmamızın sebebi hani halk dilinde şöyle bir söylenti vardır. Toprak dinlensin, toprak kendine gelsin diye nadas uygularız deriz. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü bitki tohumları toprağa ektiğiniz zaman o tohumlar hasat dönemine kadar toprağın içerisindeki mineralleri kullanacak. Peki bu mineraller kendini nasıl yenileyecek arkadaşlar? Nadas uygulayarak. Ama biz sulama koşullarını artırırsak, gübre kullanımını artırırsak buna ihtiyaç duymayacağız. Çünkü toprağın ihtiyaç duyduğu mineralleri gübre yoluyla biz iade etmiş olacağız. Bu durumda nadasın azalmasını sağlayacaktır. Tarım tekniğinin değişmesi demiş arkadaşlar. Zaten sulamanın iyileştirilmesi, gübre kullanımının artması artık geleneksel yöntemden modern tekniklere doğru evrildiğinin bir göstergesidir. O yüzden arkadaşlar cevabımız her üçü de olacak. Yani Edirne. Dördüncü soru, Türkiye'de hayvancılıkla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Muğla ve Ordu en fazla bal üreten illerdir. Doğrudur arkadaşlar. Muğla ve Ordu arıcılıkta başta gelen şehirlerimizdir.
Kıl keçisi daha çok Toroslarda beslenmektedir. Doğru bir ifadedir. Kıl keçisi Toroslarda, tiftik keçisi Ankara keçisiydi biliyorsunuz. Doğru bir ifade. En fazla balık Ege'den elde edilmektedir. Hayır, Karadeniz'den elde edilmektedir. Yanlış cevabımız Ceyhan oldu. Modern anlamda sığır besiciliği daha çok tüketim merkezlerine yakın yerde gelişmiştir. Doğru bir ifade. Kümes hayvancılığı daha çok büyük şehirlere yakın yerlerde gelişmiştir. Yani pazarlama koşulları etkili olmuştur. Yanlış olan şıkkımız C oldu. Geldik 5. soru, madenlerle ilgili bir sorumuz. Yukarıdaki maden ve madenin çıkarıldığı şehir eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Bakır Murgul, evet. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Rize Çayeli, Elazığ Maden ilçesi, buralar bakırın çıkarıldığı yerlerdir. Aynı zamanda Samsun'da da işletim tesisimiz var. Yani doğru bir ifade, bunu alacağız arkadaşlar. Krom Soma demiş. Bakın Soma linyit madeninin çıkarıldığı yerdir. Yanlıştır. Demir Divri demiş. Doğrudur arkadaşlar. 3 numarayı da alacağız. Boksit Keçiborlu demiş. Hayır, Keçiborlu'da arkadaşlar kükürt üretimi yapılır. Kükürt çıkarılır. O yüzden yanlıştır. Cevabımız 1 ve 3 olacak Bursa. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisinde bir sanayi kolu kurulduğu yer ve kurulma nedeni yanlış eşleştirilmiştir? Pamuklu dokuma arkadaşlar, Akdeniz'de çok fazla pamuk yetiştiriciliği yapılır. Bakın Adana Çukurova başta olmak üzere, yani ham maddeye yakın olması doğru ifadedir. Bakır Samsun ulaşım demiş. Samsun'da bakır çıkarılmaz arkadaşlar. Ama bakır işleme fabrikamız var burada. Bakır işleme tesisimiz var burada. Bunun sebebi de ulaşımın gelişmiş olmasıdır. Doğrudur. Hinterland'ının gelişmiş olması etkili olmuştur. Rüzgar santrali Çanakkale, bizde Ege'de arkadaşlar rüzgar santrali gelişmiştir. Bunun sebebi de enerji kaynağına yakınlıktır. Doğrudur. Otomotiv Bursa demiş. Burada kurulmasının sebebi ham maddedir demiş. Hayır arkadaşlar, pazarlama koşullarının gelişmiş olması olacak. Cevabımız Denizli. Zeytinyağı İzmir ham madde demiş arkadaşlar. Zeytin üretiminde Ege bölgesi ilk sıradadır. Yani İzmir'de de yetişmesi beklenir arkadaşlar. Bu yüzden ham maddeye yakın olması belirleyici olmuştur. Yanlış olan cevabımız Denizli oldu. Geldik 7. soruya. Bazı özellikleri verilen doğal kaynaklar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Petrol ve doğalgaz aramalarında sondaj çamuru olarak kullanılan madenimiz barittir. Doğada sıvı halde bulunan tek maden civadır arkadaşlar. Bitkisel ve hayvansal atıklar ile çöplerden elde edilen enerji kaynağımız biyogazdır. Biyogaz ve biyodizel. En yüksek potansiyeli ülkemizin güneyinde bulunan enerji kaynağı. Bakın güneyi, yani ekvatora daha yakın olduğu için güneyinde en fazla bulunan enerji kaynağımız güneş enerjisidir.
Eşleştirmemizi yaptık arkadaşlar. Kim dışarıda kaldı? Linyit dışarıda kaldı. Cevabımız Adana oldu. 8. soru, aşağıdakilerden hangisi kültürle ilgili verilmiş yanlış bir bilgidir? Meskenler kültürün maddi öğesidir. Doğru. Dil kültürün manevi öğesidir. Doğru. Kültür toplumların yaşam tarzıdır. Kültürün manevi öğeleri hiçbir zaman değişmez. Böyle bir keskin ifade kullanmıyoruz. Kültür başka kültürlere açıktır arkadaşlar. Kültürel etkileşimler söz konusudur. Bu yüzden manevi kültürler hiçbir zaman değişmez diyemeyiz. Değişir. Yanlış ifademiz D oldu. Kültür toplumdan topluma farklılık gösterir. Evet, her kültürün kendine özgü özellikleri vardır. Ama tabii ki kültür arası alışveriş mutlaka olacaktır. Bu yüzden yanlış cevabımız D oldu. 9. soru, haritadan numaralarla gösterilen yerlerden hangilerinde Türk kültürünün izlerine rastlanabilir? Arkadaşlar Türk kültürünün çıkış noktası neresi? Ana yurdumuz neresi? Orta Asya. Bakın kavimler göçüyle beraber buradan göç ediyoruz. Çok farklı bölgelere yayılacağız. Peki Türklerin bu yayıldığı alanlar içerisinde nereler var diye soruyor bize. Tabii ki arkadaşlar Asya'nın kuzeyine doğru hareket ediyoruz. Yani 4 numaranın bulunduğu yerde Türk kültürünün izleri mutlaka bulunacaktır. Tabii ki biz buradan Avrupa'ya doğru da göç ettik. Değil mi? Avrupa'da da Türk kültürünün izlerine rastlamak mümkündür. O yüzden cevabımız 2 ve 4 oldu Denizli. Geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi turizmin olumsuz etkilerindendir? Arkadaşlar cümleyi okuduğunuz zaman zaten olumlu mu olumsuz mu ayırt edebilirsiniz. Dünya barışına katkı sağlar. Olumludur arkadaşlar. Geleneksel yaşam biçimi değişir. Bakın geleneklerimizden, göreneklerimizden uzaklaşmaya başlıyoruz. Bu kültürümüze zarar vermeye başlar. O yüzden arkadaşlar olumsuz bir özellik olarak bunu alabiliriz. Yeni meslek gruplarının ortaya çıkması olumludur. İstihdam sağlar. Ekonomiye katkı sağlar. Olumlu bir ifade. Bilgi alışverişinin gerçekleşmesi de olumlu bir ifadedir. Cevabımız B oldu. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlık çalışmamızı burada bitiriyoruz. Umarım bu çalışmamız yazılarınıza fayda sağlar. Hepiniz yüksek puanlar alırsınız. Dileğim, temennim bu yönde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.